Oyun oynamak için yüksek performanslı bir oyuncu bilgisayarı düşünüyorsanız ve aradığınız bir dizüstü bilgisayarsa çok doğru videoya denk geldiniz. Farklı fiyat seçeneklerinde, farklı özelliklerde oyuncu bilgisayarları önereceğim. Bu indirim döneminde laptop almayı düşünen arkadaşınla bu videoyu paylaşmayı unutma. Videoyu sarmadan izlemeni tavsiye ederim. Dönüp tekrardan bakabilmen için ben zaten bölümlere ayıracağım dostlar. Hadi başlıyoruz. MSI Tihin GF63 tam modelini ben ekrana yazmış olacağım dostlar. Nerede satıldığını da söyleyeceğim size. Bu notebook biraz özel bir notebook. Neden? Çünkü aslında birazcık eski gelebilir ama neden önerdiğimi anlayacaksınız. i5 12450H gibi bir işlemciye sahip. Bence işlemcisi gayet yeterli. 8 GB RAM'i, 512 GB SSD'si var. Tamam, güncel koşullara göre RAM ve SSD düşük kalabilir. Ama 8 GB'lık RAM'i 2 RAM slotuyla 64 GB'a kadar yükseltebiliyorsunuz. Aynı şekilde SSD'yi de değiştirmeniz mümkün. M2 SSD yuvası var dostlar. PCI Gen 4 destekli. Bunu neden öneriyorum? Çünkü 26-27 bin lira bandında hepsi burada da satılıyor. Siz yine bir fiyat araştırması yaparsınız. Bu bilgisayarın içerisinde RTX 2050 var dostlar. 45 wattlık bir ekran kartı. Neden böyle bir bilgisayarı ilk olarak bize önerdin kardeşim, daha iyi bilgisayarlar yok mu diyecek olabilirsiniz. Yani aranızda böyle diyecekler vardır. Ben bunu neden önerdim biliyor musunuz? Böyle işi sadece e-spor oyunları oynamak olanlar var. Yani adam gidip de bir God of War oynamıyor ya da Red Dead Redemption 2 oynamıyor. O zaman ne yapıyor? Valorant'a giriyor, CS'ye giriyor, LoL yapıyor, Paladins'e giriyor. Hani bu gibi e-spor odaklı ya da rekabetçi düşük sistem gereksinimlerine sahip oyunları oynuyor. Yani o oyunlar için aslında böyle gidip de çok pahalı laptoplar almanıza gerek yok dostlar. Mesela bu önerdiğim bilgisayar 26-27 bin lira. Birazcık araştırma yapsanız benzerlerini daha uyguna da bulabilirsiniz. Ben hani bunu daha önce gördüm, deneyimlediğim, internette testlerini izlediğim için size öneriyorum. Yani 26-27 bin lira bir bütçeniz varsa neden böyle bir bilgisayar almayasınız? Sadece e-spor oyunları, rekabetçi oyunlar oynuyorsanız. Neyse, birazcık daha böyle popüler, daha yüksek özelliklere sahip önerilere geçelim. Dell Gaming G15 5530 modeli i7 13600 HX var dostlar içerisinde. Gerçekten güzel ve ben bu laptopun tasarımını seviyorum, yani kaslı bir tasarımı var. 16 GB DDR5 RAM bulunuyor. 1 TB da SSD'si var. 2 TB'a kadar yükseltiliyor. 32 GB'a kadar da RAM'ini yükseltebiliyorsunuz dostlar. Farklı özelleştirme seçenekleri internette bulunuyor. Bu cihaz mesela Gaming Gen TR'de 40-44 bin lira gibi bir fiyata satılıyor. Siz yine araştırırsınız. Ben böyle gözüme uygun geleni not ettim. Size de bir ipucu olsun diye söylüyorum. Alienware tasarımına sahip dostlar. Bu modeli biliyor musunuz bilmiyorum ama yurt dışında çok popüler bu Alienware cihazlar.
Dell'in bir alt markası. Gerçekten bunda da o tasarım hatlarını ve özelliklerini korumuş. Detayları mutlaka araştırın bu bilgisayarı almadan önce. Burada 4060 ekran kartı var. 8 GB'lık ama 140 Watt değerinde. Bakın ekran kartlarındaki bu watt değerlerine dikkat edin dostlar. Hani 4060 alırsınız. Mesela gidersiniz 65 Watt'lık ya da 105 Watt'lık, hani bu gibi daha düşük değerlerde 4060 ekran kartı satın alırsınız. Performans ve oyunlardaki FPS farkları gerçekten fark ediyor. Burada da en yüksek 140 Watt'lık bir ekran kartı kullanılmış. 165 Hz 15.6 inç ama Full HD ekran bulunuyor. Bence fiyatı uygun gibi geldi bana yani. Bunu hem böyle bunda oyun oynarsınız, hem de böyle ne bileyim gidersiniz abi Adobe'de video editlersiniz. 1080p videoları çok rahat editler. Daha profesyonel anlamda da çalışabilirsiniz. Böyle ekran kartının gücünü kullanabileceğiniz 3 boyutlu modelleme falan yapıyorsanız işinizi görür. Acer Nitro 16'ya geçiyoruz agalar. AMD Ryzen 7 8845 HS bir işlemcisi var. Bu işlemci de güzeldir. i5'in 13-14. Nesliyle kafa tutar. Hatta yani i7'in 13. 12. nesliyle bile yarışabilen bir işlemci. 16 GB RAM'i var DDR5 ve 1 TB de SSD'si bulunuyor dostlar. Bunda da yine RTX 4060 var. 140 Watt'lık 8 GB'lık bir ekran kartı. 16 inç 165 Hz 2K çözünürlük sunuyor dostlar. Ve bunun fiyatı da 49-50 bin lira arası. Bir önceki önerdiğim modeli hatırlayın şimdi. Dell Gaming G15'i hatırlayın. Onun da fiyatı 40-44 bin liraydı. Yani 43-42 bin lira piyasasında satılıyordu. Bu da 49-50 bin. Yani bundan iyi olan yönlerine de bu 49-50 bine satılıyor mesela. Öncelikle 16 inç olması. Genelde bu 16 inç oran gaming laptoplarda çok fazla yaygınlaşmaya başladı. 2K çözünürlük sunması. Yani diğeri Full HD'ydi. Bu 2K sunuyor. Yani single oyunları oynarken daha böyle göz zevkinize hitap edecek görsellikler yaşayabilirsiniz. 165 Hz'de ekran yenilemesi var agalar. Ama şimdi işlemcilerini kıyaslayacak olursak Dell Gaming'in işlemcisi i7 13600 HX'ti dostlar. Acer Nitro'nun işlemcisi ise AMD Ryzen 7 8845 HS. Birinde H diyorum, birinde HS diyorum, bilmiyorum abi. Siz ona çok takılmayın. Ben böyle hararetli hararetli anlatırken kaptırıyorum bazen kendimi. Bu iki işlemciyi kıyasladığınız zaman agalar i7 bir tık daha önde çıkıyor. Bazı özellikleriyle birazcık daha önde bir işlemci i7. Ama kesinlikle Ryzen 7 8845 HS'de sizi mutsuz edecek, oyunlarda böyle bariz FPS düşüşleri yaşatacak, modelleme uygulamaları yaparken sizi böyle kasım kasım kastıracak bir işlemci değil. Onu da söyleyeyim. Yani yiğidi öldür hakkını yeme. Idefix'te uygun fiyatlısını bulmuşum ben. Idefix'e göz atabilirsiniz. Geldik Lenovo LOQ diye bir seriye dostlar. i7 13600 HX var bunun içerisinde de yine 16 GB DDR5 RAM, 512 GB SSD bulunuyor benim baktığım modelde. 15.6 inç Full HD 144 Hz ekran var ve farklı upgrade seçenekleri var dostlar bu Lenovo'nun. Yani mutlaka Hepsiburada, Trendyol, Amazon, Idefix bu gibi yerlere bakın. Farklı özellikler istiyorsanız orada çok farklı upgrade seçenekleri var. Ben Hepsiburada da 35-40 bin lira civarında bulmuşum bu bilgisayarı mesela. İçerisinde RTX 4050 var dostlar. 6 GB'lık bir ekran kartı. 4050 diye hemen böyle burun kıvırmayın. 4050'nin farklı türleri var. Deminki dediğim ekran kartı muhabbetine geliyorum yine burada. Mesela Boost Clock serisi 2370 MHz dönen 105 wattlık 144 AI TOPS'ı bulunan bir ekran kartı var şu an karşımızda. Yani gerçekten en güçlü 4050'lerden birisi şu an bu bilgisayarın içerisinde ve AI değeri de oldukça yüksek. Yani yapay zekalı işlemleri de mükemmel bir şekilde yapacak bir bilgisayar. HP Victus 16 serisine geçiyoruz. Nedense bu seri HP Victus serisini seven de var, sevmeyen de var. Ben sevmeyenin neden sevmediğini söyleyeyim size dostlar. Şimdi bu HP Victus 16 ve 15 serisi var dostlar. İki farklı seri. Bu serilerin kendi içerisinde ekran kartlarının watt değerleri var. Kimisi düşük wattlı olarak çıkış yapıyor, kimisi yüksek wattlı olarak çıkış yapıyor. Yani siz direkt uygun fiyatlı diye en ucuzunu alırsanız düşük watt'a sahip bir ekran kartlısını satın almış olabilirsiniz. Ona mutlaka dikkat edin. Satıcıya sor kısmından alacağınız ürünün kaç watt olduğunu satıcıya sorabilirsiniz ekran kartının. Şimdi mesela benim önereceğim size Ryzen 7 8840H işlemciye sahip, 32 GB RAM'i var DDR5 ve 512 GB da SSD'si var. Mesela bunda RTX 4070 ekran kartı var, hem de 120 wattlık. Yani gayet güzel bir ekran kartı. 16.1 inç ekranı, 144 Hz IPS bir panel ama bu da Full HD dostlar ve 50-51 bin lira civarında satılıyor. Mesela 4070 ekran kartı sayesinde RDR2'den tutun Cyberpunk 2077'ye kadar birçok oyunu sorunsuz bir şekilde oynayabilirsiniz. Bence güzel bir seçenek ve HP Victus serisinin çok farklı yine upgrade seçenekleri var. Ekran kartı 4060, 4050 olanı var. Yine bu listede önereceğim. Hoşuma giden indirimli fiyat gördüm bir tane, izlemeye devam edin. Mutlaka araştırmasını yapın. Yani farklı seçenekler daha uyguna gelebilir. Ben burada özelliklerini sevdiğimi, kişilerin kullanıcı yorumları güzel olanları özellikle buraya not ettim ki size önerirken bir kaynak almış olayım kendime. Şöyle fiyatı bir tık arttıralım. Kaliteyi de bir tık arttıralım. Asus ROG Strix G16 serisine geçiyoruz dostlar. i7 13650HX işlemci kullanılmış ve 65 Watt TDP hibrit mimarisiyle tasarlanmış bir işlemci var dostlar. 16 GB RAM DDR5, 1 TB de SSD bulunuyor ve ekran kartı mükemmel dostlar. Mesela bu fiyatı neden verdiğinizi size şimdi burada anlayacaksınız. 4070 var ama 175 wattlık bir ekran kartı var. Dinamik boost özelliğiyle ciddi anlamda oyunlarda en yüksek performans değerine, en yüksek FPS değerine ulaşabilirsiniz dostlar. 16 inç Full HD IPS bir monitör var. 70-73 bin lira civarında hepsi burada da falan satılıyordu. Bir göz atın. Ben zaten bu bilgisayarların modellerini de açıklamalar kısmına mutlaka bırakmış olacağım. Hani oradan alırsınız, kopyalarsınız, yazarsınız. Hepsi buradaki fiyatını ya da diğer sitelerdeki fiyatını karşılaştırırsınız. Fiyatı bir tık daha arttıracağım. Bu bilgisayarı önerdiğim için çok fazla kişi bana tepki gösterebilir ama ben çok bu tarz yorumları takmıyorum dostlar. Casper Excalibur G911 serisinden bir bilgisayar önereceğim size. i9 14900HX işlemciye sahip, 24 çekirdekli bir işlemci, 32 GB DDR5, 2 TB de SSD var. Şu an hepsi burada da incelediğim linkte dostlar. RTX 4070 ekran kartına sahip, 140 wattlık bir 4070 ekran kartı ama dinamik boost özelliğine sahip bir ekran kartı. MUX Switch özelliği var. Yani ekran kartına ihtiyaç duymadığınız zaman da MUX Switch'i kullanarak işlemcinin kendi kartından güç alarak böyle verimliliği arttırabiliyor. Daha uzun süre şarja takmadan laptopunuzu kullanabiliyorsunuz dostlar. Wi-Fi 7 eklenmiş, metal tasarıma sahip, 79-80 bin lira. Benim bu piyasada bu özelliklere sahip bilgisayarları karşılaştırdığım zaman gayet ucuza geliyor dostlar. Şimdi Casper Excalibur serisi ve özellikle Monster Tulpar serisi çok fazla seveni olduğu kadar sevmeyeni de olan bir seri. Ben Monster'ın Tulpar serisini mesela çok uzun süre kullandım. Bir sorun yaşamadım. Düzgün bir şekilde kullanırsanız sorun yaşamıyorsunuz dostlar. Laptop alırken şunlara dikkat etmeniz lazım. Yani ben özellikle markalar, hangi markayı alırsanız alın abi. Laptopu böyle fanlarını, ızgaralarını sürekli böyle düz kullanırsanız ben abi o bilgisayarın bir senenin sonunda ekran kartı bobini yakmayacağının garantisini vermiyorum. Bence yükseltin. Daha fazla hava alabilecek alan kullanın. Soğutucuyla çalıştırın. Yani sonuçta tabii ki kendi fanları var ama sizin bulunduğunuz ortamın sıcaklığı ekstrem yüksek olabilir. Benim gibi İzmir'de yaşıyor olabilirsiniz. İzmir'de yazın ekstra ekstra sıcak oluyor. Yani bir bilgisayar için uygun bir ortam olmayabilir. O yüzden ekstra soğutma özellikleri arayın. Fan sesinin çok çıktığını iddia eden var. Yani ben bugün MSI'da kullandım, Asus'ta kullandım. Ciddi anlamda güç gerektiren işlemler yaparken fan sesi çıkmayan laptop görmedim. Bence millet biraz fazla kıllatıyor gibi. Casper sponsorluğu almış gibi olduk ama yani ben bunlara değinin. Abi şimdi özellikler ortada. Yani daha pahalısını almak mantıksız olabilir. Bir tane daha HP Victus önereceğim. Fiyatı çok uygun. Özellikle bunu sona sakladım. Yine HP Victus 16 serisi. İçerisinde i5 13500H var dostlar. 16 GB DDR5 RAM ve 1 TB SSD'si bulunuyor. RTX 4050 var. Bak şimdi. 4050 ekran kartı mı alınır kardeşim diyenler olacaktır. Niye alınmasın babacım?
<laughs> Niye alınmasın? Neyi niçin aldığın önemli. 120 wattlık bir 4050 ekran kartı var. Bu ekran kartıyla yüksek ayarlarda RDR2 bile 50-60 FPS arası çok rahat oynarsın. RDR2'yi oynatan bir laptop 50-60 FPS oynatıyorsa yüksek ayarlarda demek ki diğer oyunları da çok rahat bir şekilde oynatır. Tabi oyunun optimizasyonu güzelse, bazı oyunların optimizasyonu biliyorsunuz günümüzde çok tırt bir şekilde piyasaya çıkabiliyor. Yani sen yüksek ayarda oynamazsın abi, ortaya çekersin. Yine her türlü keyifli bir şekilde oyununa devam edersin. 16 inç Full HD 144 Hz IPS bir ekran ve şu an Amazon'da 38.799 TL'ye satılıyor dostlar. Daha uygununu ben bulamadım. Siz de bir göz atarsınız, araştırırsınız. Daha uygununu varsa alırsınız. Diğer HP Victus'u önerdiğimde de söyledim. Bu serinin çok fazla seçeneği var dostlar. Bir göz atmanızı tavsiye ederim. Umarım hoşunuza gidecek öneriler yapabilmişizdir. Gerçekten bu tarz indirim dönemlerinde size telefon, bilgisayar önermeyi gerçekten çok seviyorum. Araştırmayı da çok seviyorum. Sizden tek ricam videoyu beğenip abone olup bildirimleri açmanız dostlar. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.